Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yazık ki içimizi acıtan bir haberle karşınızdayız. Suriye'de rejimin İdlib'in güneyindeki Eriha bölgesindeki pazar yerine düzenlediği saldırıda ilk belirlemelere göre 10 kişi hayatını kaybetti, 35 kişi de yaralandı. İç savaşın sürdüğü Suriye'de rejim güçleri İdlib'in güney kırsalındaki Eriha'daki pazar yerini topçu saldırıyla hedef aldı. Bombardımanda ilk belirlemelere göre 10 kişi hayatını kaybederken 35 kişi de ne yazık ki yaralandı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizler videomuzu beğendiğinizde biz daha da şevkle haber atmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki beğeniler sizin videoyu ne kadar beğendiğinizi gösteriyor. Biz de ona göre hareket ediyoruz. Yorumlarınız da bizler için çok değerlidir. Hepsini tek tek okuyoruz. Gerekirse cevap veriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.